Ah, kardeşim uyanmış mı acaba? Kardeşim uyan hadi.
Abla tamam uyandım.
Günaydın kardeşim.
Günaydın abla.
Hadi bakalım ben yüzümü yıkayayım. Sen de bu yatağını topla, tamam mı?
Tamam.
Ben gideyim hemen ellerimi yüzümü yıkayayım. Şöyle hemen dişimi fırçalayayım. Oh tamam. Yüzümü de yıkayayım. Tamam. Kardeşim sen de yüzünü yıkamak ister misin? Tabii ki de yıkayacaksın yani.
Abla, abla tabii ki de yıkayacağım.
Tamam hadi bakalım geç hemen sen de.
Tamam abla hemen de diyorum.
Hemen ben de...
Sen fırçalayayım.
Evet.
Oh.
Ben de bari hemen yemeği hazırlayayım. Ne yemek istersin kardeşim?
Tavuk.
Ama sabah kahvaltısında tavuk yenilmez ki. Yumurta yap- yapayım mı?
Evet.
Tamam ben sana o zaman bir tane yumurta yiyebilirsin. Çünkü fazlası zaten zarar olur. Bir, iki tane kendimize yumurta yapalım. Hemen şöyle ocağımıza koyalım. Şunu da hemen çat kıralım. Tamam şimdi kahvaltımız hazır. Şimdi biraz tabakla.
Abla annem nerede bu arada?
Anne babayla işe gitti.
Ha tamam.
Yani anne babayla bir tane arkadaşlarının yanına gitti. Bugün ikimiz kalacağız evde.
Tamam.
Bugün istediğimiz kadar her tarafa gidebiliriz.
Abla yemek yedikten sonra fotoğraf çekilmeye gidelim mi?
Olur, fotoğraf çekilmeye de gideriz. İstersen parka da gideriz. Ama park, parka hatta bahçelere gideriz. Güzel. Hadi kardeşim gel, kahvaltın hazır. Tamam geliyor. Geldi mi kardeşim?
Geldim.
Hadi bakalım ye yemeğini.
Nem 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 nem. Oh be doydum.
Ben de hemen yiyeyim. Oh mis gibiymiş. Sularımızı da içelim kardeşim. Ben içmeyeyim şöyle. Oh, oh çok güzelmiş ya su. Güzel mi kardeşim sular?
Çok güzel.
Tamam hadi biraz o zaman nereye gidelim, ne yapalım bilmiyorum ki.
Abla ben de hadi fotoğraf çekilmeye gidelim.
Ama bence kardeşim ilk olarak ne yapalım biliyor musun? Hiç kıyafetimiz evde yok. O yüzden bir ma- kıyafet mağazasına gidelim. Oradan güzelce kendimize kıyafet alalım.
Tamam abla.
Hadi bakalım gidelim.
Hadi. Abla ben gidiyorum. Bay bay.
Tamam.
Hmm, gidelim. Hadi bakalım geldik.
Evet kardeşim geldik ama sen neredesin ya?
Ben kaybettim.
Evet buldum. Hadi bakalım kardeşim istediğini ben al ama güzel şık şeyler al. Kötü şeyleri alma.
Tamam.
Zaten sana her şey yakışıyor.
Tamam.
İstediğin şeyi alabilirsin.
Tamam abla.
O zaman ilk ben başlıyorum. Sen burada otur bekle beni, tamam mı?
Tamam.
Ben bir tane alışveriş çantası alayım. Bu senin alışveriş çantan.
Tamam abla.
Bu sende kalsın, ilk ben yapacağım. Şimdi ben ilk olarak... Sen pembe mi seviyorsun kardeşim?
Evet.
Tamam o zaman al bu pembe senin. Ay neden giydin?
Abla ben iyi dedim bana.
Allah Allah. Tamam ben bunu pembe senin koydum. O zaman ben de bari bunun kendime yeşilini alayım. Takım oluruz.
Abla, abla ben taka istiyorum.
Bakalım kırmızının takısı, pembesinin takısı varmış. Tamam sen bugün çok güzel oldun. Şimdi o zaman ben de bir tane yeşil elbise alayım.
Ama abla ben bu takamı seviyorum.
Tamam istersen de onu takarsın.
Tamam. İkisini alırım ama
Tamam. O zaman ben bir tane de buradan şu kırmızı, evet kırmızı elbise almıştım. Bir tane de sana siyah elbise alalım. Sence bu kadar yeter mi?
Evet yeter.
Tamam. O zaman başka bir şey almıyorsak çıkalım çünkü çok fazla israfa girer.
Evet.
Gözlük almak ister misin?
Ya, evet.
Tamam sana bu mavi güzel mi? Evet bence de sana mavi güzel.
Abla hayır, o bana biraz büyük gelir mi?
Gelmez bence. Bu sana sonra tam oldu. Ben de kendime şu kalpliği alayım. Bu tam benim kombinime uyuyor.
Abla şunu al bana.
Tamam o zaman sana şu turuncuları alayım. Tamam hadi o zaman gidelim mi? Ödeme yapmadık. Ödeme olamaz.
İyi ödeme yapmadık.
Yoksa bize çıkılıyoruz sanarlar.
Bu ödeme yapmıyorum boşver.
Tamam zaten biz ödedik kartımızla gelmeden önce. Hadi al bakalım alışveriş poşetini.
Aldım.
Ben de alayım. Şimdi o zaman buradan hemen eve ışınlanalım mı?
Evet.
Hatta eve ışınlanmayalım. Biraz gezelim bence.
Evet.
Gezmemiz gerek.
Evet.
Hadi o zaman gidelim bakalım. Bugün nereye gittik acaba? Bence...
Fotoğraf çekmeye gidelim abla.
Ama sen de fotoğrafa taktım. Bence biraz balık yememiz.
Ama abla.
Hatta surf yapmaya gidelim. Surf'ü ben çok seviyorum.
Ben de.
Tamam o zaman hadi surf yapmaya gidelim.
Hadi.
Bugün surf yapacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi ben geldim kardeşim, sen neredesin? Ablacığım sen neredesin? Buradayım kardeşim. Korkmadın değil mi? Evet abla biraz korktum ama neyse korkmadım. O zaman sen şimdi buradan hemen kendi surf kıyafetini al. Ben de hemen kendim.
Tamam abla.
İlk olarak ben o zaman kendime şu kırmızıyı alacağım. Ben bu kırmızıya bayıldım.
Abla ben. Ben.
Sana da şu maviyi alalım. Mavi şey. Ay sen giydin bunu.
Tamam.
Ben giyeceğim doğru. Aynen. Kıyafetimiz burada kalabilir mi? Evet kalabilir. Tamam o zaman kardeşim sen de istersen şu kollukluyu giy.
Tamam doğru. Ben de çünkü bir küçüğüm.
Evet. O zaman ben şu surf tahtası alacağım.
İstemiyorum. Ben bu pembesi istiyorum.
Ben de şunu istiyorum.
Tamam, o zaman gel bakalım. Şimdi o zaman ben hangi sörf tahtasını alsam bilmiyorum. O zaman ben şimdi şu sörf tahtasını alacağım. Şu çok güzel. Ama ben bunu elime alamıyorum. Siz mi götüreceksiniz? Evet, ben götüreceğim. Tamam. O zaman alayım. Ama siz de alamıyorsunuz. O zaman siz sörfe girmeyin. Boş verin, sörfe girmeyeceksiniz. Hadi kardeşim, o zaman biz sörfe gitmeyelim. Biz öyle gezmeye gelelim. Denize girelim, çıkalım.
Tamam.
Tamam, o zaman hadi ben hemen kendime bir tane deniz gözlüğü alacağım ama sana alamayacağım. Çünkü sen biraz küçüksün. Kendime hatta şu palet takımını da alacağım.
Abla ben şunu al.
Ama bunlar sana korkunç gelir. Bence bunu almayalım. Baksana çok korkunç.
Tamam.
Havlularımız da burada. O zaman hadi şimdi çıktığımızda da dondurma falan yeriz. Tamam, ilk ben gidiyorum.
Evet.
Sen burada bekle hemen, tamam mı?
Tamam.
Hemen hop. Uhu. Atlayamadım ama olsun. Abla ben de geliyorum.
Abla ben atlayacağım.
Oo, oo, köpek balığı var.
Abla. Aa, köpek balığı.
Kardeşim köpek balığı var, sakın korkma. Çıkarttım onu. Attım hatta bir kenara. Bak burada kardeşim dalgıç yapıyorlar. Buraya gelmelisin. Tamam mı? Hadi gel bakalım.
Abla ben buradaysam sen orada. Çünkü sen bir büyüksün, ben bir küçüğüm.
Yo, sen de buraya gelebilirsin. Zaten sen burada dalamazsın.
Tamam.
Bak burada bebek. Aa, sen dalıyorsun.
Allah.
Kolluklar seni korumuyor. O zaman çocuğun simidini alalım. Aa, çocuk da battı. Olamaz.
Kimse bir şey olmaz abla.
Deniz batım battı. <laughs>
Abla sen de baktın. Abla sandık var.
Evet, evet. Çocuğu çıkartalım, boğuluyor. Çocuk boğuluyor. Çocuk boğuluyor. Duyan var mı? Çok, çok, çok boğuluyor. İyi misin çocuk? Kardeşim sen neredesin? Buradayım. Tamam. O zaman sana simit alalım. Sana simidi alalım, tamam mı kardeşim? Dur sen şuraya bir dur. Simidi alırsın. Aa, bak sen de burada yüzemezsin bak. Sen burada batarsın. Sen de bu çocuğun yanında yüz, tamam mı? Sen de burada, burada yüz. Ha. Bak kafasına in. Ha, sen de burada yüz. Bu çocuk da burada yüzsün. Ben dalıp hemen geleceğim.
Tamam abla. Abla.
Oo, burada bir sandık buldum. Olamaz. Bakayım. Oo, paralar var. Ama ben bunları alamam. Çünkü bunlar canlıların olabilir. Ve bu birinin hazinesi. Ve burada bir sürü balık var. Eğer ben bunları alırsam balıklar bana benim yanıma gelir ve beni ısırabilir. O yüzden ben hiç öyle açgözlülük yapmayacağım. Hemen çıkacağım buradan.
Kardeşim hadi gel artık eve gidelim. Annemle babam geldiğinde bizi merak ederler.
Tamam abla.
Hadi bakalım gel. O bebeği arkadaşını da bırak. Çok küçük zaten o. Onu bırakman gerek. Teşekkür ederim, ben de babasıydım. Tamam, görüşürüz.
Abla bu yüzden.
Olmazsın kardeşim, sende kolluk var. Kolluklar her zaman korur denizde de adada da. Neyse. Ben seni götüreyim. Hı, sen burada bekle, ben de hemen geliyorum.
Tamam abla, ben burada bekliyorum.
Ben de hemen geliyorum.
Abla ben biraz yemek istiyorum.
Tamam kardeşim bekle, hemen şimdi yiyeceğiz ama ilk üstlerimizi giymemiz gerek.
Aa evet.
Üstlerimizi giymeden yiyemeyiz.
Evet.
Islak ıslak yiyemeyiz.
Hı-hı.
İlk olarak bir kurulanalım.
Abla benim oğlum yandı.
Kurulandık mı kardeşim?
Evet kullandık.
Kurulandın mı? Tamam. Bu senin, bu senin elbisen. Yok, bu benim elbisem.
Yok abla senin elbisen.
Hemen senin elbiseni.
Abla daha güçlüyüz kap.
Tamam kardeşim çıkartacağım ama ilk olarak şu adamın kafasındaki kıyafeti almamız gerek. Kıyafet çünkü orada kaldı. Senin kıyafetin nerede kardeşim? Senin kıyafetini göremedim.
Abla.
O zaman sana da alışverişten aldığımız kıyafetleri giydirelim, olur mu?
Evet olur.
Sana da siyahı giydirelim bari.
Abla bak tokam şurada.
Evet gördüm. O zaman sen o elbiseni giydin. Bunları artık buraya koyacağız bir çekip onlarını. Ben de hemen gözlüğümü çıkartayım. Şapkamı takayım. Gözlüğümü giyeyim. Takayım göz kafama. Tokamın toka, al. Tokamı da takayım ben kardeşim, senin gözlüğünü tak. Hadi biraz dondurma yiyelim, atıştırmalık. Hadi ben bankta oturuyorum, sen bize bir tane al gel kap. Tamam.
Abla ben pembe istiyorum.
Merhaba, merhabalar. Merhaba küçük hanım. Ne istersiniz?
Pembe dondurma ve siyah dondurma.
Sen
Abla sen ne istersin?
kardeşim ben de bir tane, ben de pembe olacağım ya, ben de pembe.
Abla iki tane pembe.
Tamam küçük hanım, al bakalım iki tane pembe. Al bakalım, bu senin pemben. Bu ablanın pembesi. Hatta ablana sarı verelim. Sarı daha güzel. Tamam kardeşim, sarı olur, sen fark etmez.
Abla senin sapın sarı.
Tamam ben yiyeyim hemen. O yiyemedim ya. Ben niye yiyemiyorum? Ha.
Sonra
Oo, çok güzelmiş kardeşim.
o, o bu da o bu da çok güzel ya.
Sen yedin mi? Evet kardeşim, vallahi çok güzelmiş. Hadi buradan da gidelim, eve gidelim artık.
Abla fotoğraf çekmeye gidelim mi?
Kardeşim fotoğraf çekimi artık bugün olmaz belki.
Ama
Neyse bakarız.
tamam.
O zaman şimdi de nereye gitsek? Biraz bahçelere gidelim. Şuradaki bahçeye.
Ay. Şimdi. Şimdi bugün kamp çadırında kalacağız.
Evet abla.
Neredesin kardeşim?
Abla buradayım. Abla yani çok korktum.
Buradayım kardeşim.
Abla dalga şeydi dalmış.
Ben gelsin. Hadi kardeşim, hangi çadır istiyorsun sen?
Pembe.
Ya bu pembelerden bıkmadım. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam, git.
Evet buldum.
Ben de arkamda bir yeşil çadır. Kardeşim uyuyorsun değil mi?
Evet değilim abla.
Tamam, hadi biraz uyuyalım. Oo, yani. Saat, saat üç olmuş. Anne babam gelmiş olmaları lazım. Ay abla saat gerçekten.
Evet abla.
Hadi kalk kardeşim, kalk gidelim. Fotoğraf.
Hadi abla daha fotoğraf.
Bugün fotoğraf olmaz. Bugün fotoğraf yalan olacak. Hadi gidelim, yarın yaparız.
Evet. Tamam abla.
Gidelim.
Gidelim. Abla gidelim abi.
Gidiyoruz. Ay nereye geldik ya?
Başka planı. Bina nerede?
Ee, burada.
Hadi gidelim eve. Ya anne. Ya anne ne yaptı? Ya anne.